Hanım,
He.
bugün ayın kaçı?
Vallahi bilmiyorum. Bakıversene şu takvime.
Hmm, bakalım. Heh, heh, bir gün kalmış.
Ne dedin?
Yok, yok bir şey. Evet, kız olursa Neriman, erkek olursa Fehmi.
Ne?
Takvim arkası canım. Yazar yani. Bugün doğanlara ne isim vermeli filan diye. Günün menüsü, patlıcan kebap, pirinç pilavı ve hoşaf. Bir de revani tarifi var. Okuyayım mı?
Aman istemez. Ben pilavla kuru fasulyeyi zor yetiştiriyorum zaten. Hem yapsam yiyebilecek misin A Kemal Bey?
Çatalın ucuyla tadardık hiç yoktan. Neyse sen ne yaparsan kabulümdür. Başımın üstünde yeri var hepsinin.
Allah razı olsun da. Bir de yiyebilsen. Yok tansiyon, yok şeker.
Adam sen de. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Bu yaşa ermişiz. Ölmüş eşek kurttan korkmaz hanım.
Sen yine de sakın kendini. Senin nedir bu hali? Ha babam takvime bakıyorsun öğle rasathane müdürü gibi. Nedir?
Hiç, hiç ne olsun ki canım. Hem emekli adam işte, ne yapayım? Oyalanmak için. Neyse kahveye çıkıyorum ben.
Aman geç kaldın. Ne varsa şu kahvede.
Ya oturup anlatıyoruz işte. İki çift laf ediyoruz.
Aman. İyi ya, geç kalma o halde.
Peki. Kalmam kalmam. Meraklanma. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi uğurlar olsun.
E girsene içeri be kadın. Öyle her Allah'ın günü reisi cumhuru yolcular gibi kapıya kadar çıkıyorsun.
İyi canım, gitmene bak sen.
Hadi bakalım hadi.
Ha, dönüşte biraz toz karanfil alıver.
Tamam unutmam inşallah.
Aa, unutma efendi, kırk gündür söylüyorum sana.
E canım yazacak halim yok ya. Alırım. Merak etme sen. Hadi eyvallah. Ayın ikisi. İzdivacımızın kırkıncı senesi. Ya Kemal iyi ki yazdın şunu be. Akşam ne yediğini unutan sen. Alimallah iki sene sonra hatırladım bunu da.
Yalçın, ne oldu?
Ulan seni gebertirim. Anladın mı, gebertirim.
Ya ne bağırıyorsun? Çocuklar evde.
Umurumda bile değil. Giy ayakkabılarını.
Ne oldu ya? Ne var?
Yürü dedim.
Tamam tamam gidelim.
Merhabayın, merhaba.
Merhaba, hoş geldin Kemal abi.
Oo, vay vay vay. Dizlerim de dizlerim. Zonk zonk atıyor vallahi.
Hayırdır Kemal abi? Dün gelmedin.
Bu hafta böyle efendi. Bugün de fazla kalmayacağım zaten.
Niye hayırdır? Bir kusurumuz mu oldu?
Yok canım, estağfurullah.
Yengeden yasak mı var Kemal abi?
Olur mu olur vallahi. Zehra abla yamandır hani yapar.
Höst. Ben siz miyim be? E hürmette kusur etmeyiz tamam. Ama öyle yasak masak da pek olmaz doğrusu.
Ee, öyleyse ne Kemal abi?
Çocuklar bakın aramızda kalsın da.
Allah Allah, devlet sırrı mı ya?
Hayır hayır. Sadece şey...
Ha.
E,
Ee, ne oldu?
Adi herif.
Ne oldu?
Canını okuyacağım lan seni. Gebertirim ulan seni.
Dur. Bak.
Gebertirim ulan seni. Dur. Gebertirim.
Sen var ya adamı çatlatırsın Kemal abi.
şey... Yarın bizim evliliğimizin, yani Zehra ile benim tam kırkıncı yılımızla.
Oo helal olsun sana Kemal abi ya. Maşallah.
Bir yastıkta kırk yıl. İşte tam bu. Ya o kadar oldu mu Kemal abi?
E oldu ya, oldu. Erken evlendik biz. Babam rahmetli, hani büyük oğlanız ya, kızı alalım birlikte büyüsünler demiş anneme. Ben on yedi, Zehra'da on altı var yok.
Vay be.
Hamdolsun işte. İyi de etmiş babam.
Ee, sadedi ne abi bu işin?
Ya bir kibarlık, bir adamlık yapmak niyetindeyim hanıma. Şöyle sevinsin, gönensin istiyorum.
Sürpriz yani.
Neyse işte bakalım.
Mesele anlaşıldı. Vallahi bravo Kemal abi.
Yarın inşallah üç aylık emekli maaşını alınca doğru kuyumcuya.
Vay be.
İyi de abi. Sen onu aldıktan sonra senin maaşından geriye ne kalacak Allah'ını seversen?
Vallahi üç ay yonca tohumu yesem bile gidip o gerdanlığı alacağım Zehra'ya.
Ulan bir daha. Bir daha beş kuruş gizlediğini, kaçırdığını duyayım. Seni direkt postalarım öbür tarafa. Acımam.
Eve. Ev için ayırmıştım biraz. Hepsi o. Sadece ev için.
Anlamam ben. Kodese birlikte girdik. Her altı birlikte yedik. Para da. Parayı da birlikte tam ortadan ikiye böleceğiz. Ne bir kuruş fazla, ne bir kuruş eksik. Anladın mı?
Yarın sabah hazır ol. Erken çıkacağız. Kuyruk var. Bir iki iş yapmamız lazım.
Ben, ben, ben acıyorum onlara.
Ne be?
Başka bir şey baksak olmaz mı?
Kes lan saçmalamayı. Yarın sabah alırım seni. Tamam mı?
Buyur bakalım amca.
Merhaba. Şey kusura bakma oğlum. Zincir. Zincire bakmıştım vitrinden de.
Evet.
Fiyatında bir değişme olmadı değil mi?
Hayır amca, olmadı.
Yarın. Yarın alıyorum inşallah.
Hayırlısı.
Oğlum bu satılırsa...
Aynından var, merak etmeyin.
Hah oldu. Peki. Ihlamur mu? Yine mi ya hatun? Aa.
Tabii ya. Ihlamurdan iyisi var mı?
Tamam da hanım. Hep bu mübarekli olmaz ki. Çayı kahveyi iyice hasır altı ettin. Özlüyor insan canım.
Ondan sonra da çarpıntı diyorsun, dört dönüyorsun uykusuzluktan.
Zehra.
He?
Yarın hiçbir iş yapma.
Aa, o da ne demek öyle?
Yapma işte. Çamaşır, bulaşık. Hatta örgü bile örme.
Ama bu da nereden çıktı şimdi Kemal?
Yemek de yapma.
Ya yemek yapmayıp da koçan mı kemireceğiz? Allah Allah!
Sen beni dinle. Hiçbir şey yapma.
Her şeylerini aldın mı bari?
Aldım aldım.
Hüviyet, banka cüzdanı.
Aldım.
Üşüyecek falan olursan gir bir yere.
Tamam tamam. Hadi alasmalık.
Sağlıcakla. Hadi güle güle.
Ya kadın sefere gidermişim gibi sorguya alıyor beni. Hasbinallah. Hoş, emekli maaşı almanın da ziget var seferinden farkı yok yani.
Aynı yere mi gideceğiz?
Ha, oranın bankası sota. Hem sokaklar filan da tenha alıyor. Çökeriz bundan birine, sonra pır.
Yalçın, bak, bak kızma ama bak yazık be bunlara.
Ha.
yetmiş yaşında insanlar. Üç ay bekliyorlar o paraları.
Başlama lan yine. Başlama. Ne halt edeceğiz peki? Hem ne yapacak yaşlılar parayı oğlum? Nelerine gerek sanki?
Ya ama bak.
İstersen vazgeçelim ha. Gidelim bir karakola. Biz mapushane karavanasından yiyeceğiz. Artık emekli çitlemek istemiyoruz diyelim ha. Ne dersin?
Tamam tamam. Yürü hadi.
Aha ördeğimiz bu.
Ya iyi de dinç bir adama benziyor. Zorluk çıkarmasın bize.
Ulan amma ödlek oldum be. Hadi düşelim peşine.
Kolay gelsin. O dediklerinden yokmuş, ben de normal sabunlardan aldım.
Sağ ol. Ayol koca İstanbul'da kalmamış mı demek? Pes vallahi.
Kemal amca nerelerde?
Maaş kuyruğunda. O bugün pek meşgul, pek.
Hmm. Aa, niye güldün? Ne yapıyor yine?
Kız ne olacak işte. Biz evleneli bilmem olmuş kaç sene. Bu sene kutlayacağı tuttu bizimkinin.
Ay kıyamam. Ama bu çok romantik.
Vallahi ormantik mormantik bilmem ben. İşte gitti bakalım. Galiba bana hediye peşinde.
Kaç sene oldu?
Kırk.
Vay be, müthiş bir şey bu.
Aman aman, bu Kemal yüzünden eğlence olduk, eğlence.
Ulan tenha bir yere girmeyecek mi bu adam be?
Dur bakayım. Dükkana giriyor bu ya.
Ulan kuyumcuya girdi be. Lan bana bak. İster misin biz çökmeden bitirsin bu herif paraları?
Neyse yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz artık. Gel şöyle.
Kahretsin. Pardon amca, saat kaç acaba?
Dur bakayım. Saat. Hey, hey, durun, ne oluyor? Ne oluyor? Bırakın, bırakın. Bırakın beni.
Bırakın. Ne oluyor? Ne onu? Onu bırakın. Bırakın. Onu onu bırakın. Onu almayın.
Kes be!
Ah, ah, ah.
Yürü, yürü, yürü! Yürü dedim!
Ah.
Hadi!
Bırakın onu. Onu bırakın. Ne olur. Bırakın onu. Kırk yıllık muradımdı o. Lütfen bırakın onu.
Aman yarabbim. Kemal, ne oldu sana böyle? Ne oldu?
Sana bir gerdanlık almıştım. Altın bir zincir.
Altın mı?
Sana kırk senenin şükranım için. Boynunda, senin boynunda benim sana muhabbetim gibi parlasın. Parlasın istemiştim.
Al oğlum. Kısa günün kârı. <laughs> Vay be! Gördün mü moru? Gördün mü lan? Bir de acıyorsun bunlara. Altın alıyor herif oğlum, altın. <laughs>
Ayol üşüteceksin, girsene artık içeri.
Yok yok. İyi böyle.
Sen Kemal, ağlıyor musun yoksa?
Yok canım.
Üzülme o kadar. Cana gelecek mala gelsin. Ne olacak ki? Şunca ömür sürdü. Bir üç ayda maaşsız geçiriveririz. Ne olur sanki.
Ben maaşa üzülmedim. Ama o zincir. Ona pek heves etmiştim. İçim akmıştı. Sana bunca yıllık cefakarlığına bir şahit gibi olsun istemiştim.
Kemal,
Bir yadigar. Ne bileyim ben.
senin varlığın hepsinden önemli bana. Hiç üzülme, hiç. Hadi girelim içeri.
Yarın görüşürüz, hadi bakalım.
Görüşürüz.
Ha! Ben sabah zinciri bozdurur, parayı getiririm. Kırışırız. Kırışırız seninle. Bizde yamuk olmaz. <laughs> Hadi bakalım.
Ulan amma içtik ha. Of. Oh, oh.
Onu bırakın, onu almayın.
Kes be! Uh! Yürü yürü yürü! Yürü dedim!
Onu bırakın. Ne olur. Bırakın onu. Kırk yıllık bir muradımdı o.
Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba.
Merhaba. Bozduracak mısınız?
Hayır.
Öyleyse.
Şey, bakın biz, biz bunu birinden çaldık. Ve bunları da çaldık.
Ama...
Sizden ricam, o adam oldukça yaşlı bir adam. Bu zinciri sizden aldığını görmüştüm. Bunu ve paraları verin ona. Af dilediğimizi söyleyin. Lütfen.
Ama...
Gene unuttum değil mi ya?
Ne dedin?
Gene unuttum diyorum. Toz karanfil alacaktım yani.
Evet unuttun ama Nimet'e söyledim ben, birazdan getirir.
Ha iyi iyi.
Hah, bak geldi galiba.
İyi kız işte. Tam lafının üstüne.
Hoş geldin kızım, gel. Geç otur. Geç otur.
Nimet, hoş geldin kızım.
Aa, ne oldu kızım, niye baktın öyle?
Allah Allah. Var bunda bir hal ama anlayamadım.
Nimet çatlatma adamı. Aa.
Siz var ya siz. Ne şeker, ne temiz insanlarsınız ya. İnanamıyorum.
Hayda kızım ne bu şimdi?
Hasbinallah.
Kuyumcu kahveden soruşturmuş. Sonra da muhtara teslim etmiş. O da bana verdi.
Ama bunlar...
Bunları senden çalan adam bırakmış kuyumcuya Kemal amca. Affetsin beni demiş. Ya.
Aa, aferin. Gördün mü bak, helal süt emmiş çocukmuş.
Yürüttün ha? Parayı ver çabuk. Parayı ver!
Ben yokum. Yok. Eğer bir daha karşıma çıkarsan seni de yok ederim. Anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.